Babayı sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Babayı kimin sevdiğini görmek istiyorum. Doğmak şans işidir, ölüm an meselesi ama ölümden sonra insan zihninde hayatta kalmak bir eylem meselesidir. Aşk asla günah değildir, günah bu aşk adına kirli atmak. Liyakatten bahsetmek gerekirse şimdi anladığımıza göre ya güzellik, ya para değil. Nefret edenler dedikodu yapar. Aptal insanlar dedikodu yayarlar ve aptal olanlar söylentilere inanın. Vücut aşkı bir gün çekip gidecek ama kalpteki aşk sonsuza kadar sürecek. Yaş nedeniyle beden zihin değildir. Başkalarının arkasında insanlar her zaman konuşur, geride kalacak. Hiçbir zaman ilerleyemez. Birisi seninle konuşursa durdu mu? O zaman öğren o da seni arkadan kınadı başladı. Gönülden hareket etmeyenler bunu başardılar ama rahim boşluğundan cesareti kırılanların onlar da başarılı oluyorlar. Ama her tarafta acı var yayılmak. Sözlü olarak değil kendi başarınla insanların eleştirisi gerektiği gibi cevap verin. Herkese gerçeğin bilgilendirilmesi gerekiyor. Ne düşündüğü hakkında eleştirmeme izin verin. Karşınızdaki kişi başkalarını eleştirmek. Ona asla güvenme. Çünkü o başkalarından önce senindir eleştirecek.